Hazır ol Nur. Hadi.
Hazırım, tamam.
Ya no te niego que te extraño y no te puedo sacar de mi mente. Me paso todo el día pensando en que quizás no te di suficiente. Y quiero que tú y yo seamos lo que fuimos antes. Yo no quiero tenerte lejos, baby, tan distante. Bailemos hasta que esto se acabe.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Böyle dönüyorum. Önce beni çiğ çiğ yesinler, cadılar falan.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz şık görünüyorsun. O kadar.
Sağ ol canım.
Evet, bugün ben de seni çok beğendim. Tek beğenmediğim şey şu önü. Onun, onun dışında, onun
Aa, evet.
Ba- bozuluyor
dışında çok güzel gözüküyor.
Tulum mu bu?
birazcık ya. O benim de tulum.
Tulum değil mi?
Hı hı.
Konsepti duyduk mu, sorduk mu?
Ee, Kurban Bayramı kesmişiz. Ertesi gün yeni gelinim ben.
Ha, kayınvalide.
Böyle şıkır şıkır e, şey, kavurma yemeğe
Bileziklerini,
Yeni gelin olduğun da hiç belli olmuyor.
gidiyorum.
bileziklerini taksaydın ya şöyle.
Yeni gelin olduğumu da belirteyim. Aslında yeni boşandım ama tekrar.
Vallahi tahmin ettiğim gibi oldu ya.
<laughs>
Yemin ediyorum doğru tahmin etmişim ya. İnanamıyorum kendime şu an.
Evet, demin aynı bunu söyledi.
Kayınvalidesine ziyareti bayrama gidiyor herhalde dedim.
Evet.
Bayram yemeğine.
Ama kılıf, kılıf öyle.
Çok güzel bağlamış.
Ama Nur bir şey soracağım.
Söyle.
Pes.
Efendim.
Hani aşkım yeni gelinsen biraz daha böyle takıp takıştırman gerekmiyor muydu?
Ya birazcık cimri kayınvalideye gitmişim ben.
Yeni gelin konsepti.
Aa.
Öyle altınım falan yok.
Bir şey sormak istiyorum. Ar-
Hala yeni gelinler, modernler bile özellikle bayramda takıp
yardım aldın mı yoksa tek başına mı yaptın?
Aşkım sen gelin olamadığın için o devir bitti.
takıştırıyor.
Şimdinin, şimdinin yeni gelinleri daha farklı.
Yok, ben çok gelin ettim. Hepsi dolu dolu. Kolları butları. Yani bunu altın olarak değil, takı olarak da yapıyorum.
Takmamışlar hayatım.
Kayınvalidesi cimriymiş fakir
Sen
Sonradan aldım.
Ay pinti belki bir durum olmayan biriyle evlendi.
Öyleymiş cimriymiş kayınvalidesi.
Evet evet. Harbi zengindi, gittim.
Aç gözlü olmayın.
Şu an bir dakika duramıyorum. Acilen Sema'ya cevap vermem lazım o benim. Yani kalktı şu an üzerimde ekstra yapmış olduğum hiçbir şey yok.
Evet.
Ee, parçam, tulumum gayet güzel olabilir.
Yok, ben sadece merak ettim. Tek başına mı yoksa arkadaşlarından yardım aldın mı diye.
Hayır yani yardım alabileceğim bir şey yokken üzerimde bunu nasıl söyleyebiliyorsun? Ne yaptım ki mesela şu an?
Yo şık, yo şık gözüküyorsun. Kendin mi giyindin ya?
Tamam şık olmam demem benim yardım alacağım anlamına mı geliyor?
Bunda bu soruda bir şey yok ki. Niye parlıyorsun hemen?
Aşkım illa konuşacak ya, boş ver, takma.
Allah Allah, soru da soramıyorum ya.
Ya benim üzerimde ekstra bir şey mi var hani hiç kullanmadığım absürt olan?
Hemen parlıyor. Hayır, güzel olmuşsun diyorum. Ay, tek arkadaşlarından yardım aldın mı?
Hani güzel olmuşsun diyemiyorsun hayatım, yardım mı aldın diyorsun ama anladın mı?
Soruyorum ya, soramaz mıyım?
Ya keşke böyle dürüst olsan da güzel olmuşsun diyerek başlasan.
Hayatım güzel olmuşsun dedim
Ya tamam ben de sana
Aşkım
zaten.
diyorum ki
kötü yorum
İyi
yardım
yapacak ya.
misin?
alabileceğim ne var üzerimde? Bu benim her zaman bağladığım bir eşarp tarzı.
Ya ne kadar meraklılar kavga etmeye ya.
Sensin asıl merak.
Her zaman küpe takıyorum anladın mı?
Hakan Bey, bu soruda ne var?
Çok güzel bağlamış.
Allah aşkına bu soruda ne var bu kadar parlayacak?
Ya ama soruya direkt şöyle geliyor.
Ben de anlamadım.
Yardım mı aldın? Yani yardım alınacak ne var diyorum ben de üzerimde.
Aşkım dedim ki yardım tek başına mı böyle kendin mi karar verdin, arkadaşlarından yardım aldın mı diye soruyorum.
Tamam hayatım yüksek mi geldim? Çıkıştım mı şu an? Çok özür dilerim. Yardım alınacak ne var üzerimde?
Mesela renk seçeneği olabilir, kombin olabilir, onu demek istiyor.
Hayatım güzel olmuşsun diyorum. Kendin mi yaptın yoksa yardım aldım soruyorum. Kendim yaptım da diyebilirsin yani.
Aşkım benim bir haftalık bütün kombinlerim hazır. Yardım alınacak da hiçbir
Tamam, güzel
Tamam, bunun cevabını
şeyim yok.
bir şey bu yani.
ver.
Teşekkür ederim.
Bunun cevabını ver, bitti.
Ya sen niye karıştırıyorsun hayatım?
İşte basit yani, çok basit.
Bunların ikisi bugünlerde bir-
Cevabını ver bitti. Kombinim hazır da bitti.
Doğru söylüyorsun. Çok fazla yormamam lazım bazılarına kendimi.
Aynen, çok
Melis ne söylemek istiyorsun?
Rengin ona çok yakıştığını söylemek istiyorum. O kadar gerginlik yarattılar ki güzel bir şey söylemeye fırsat bırakmıyorlar.
Teşekkür ederim.
Bir şey merak ediyorum Nur. Çok şık gözüküyorsun. Renk sana çok yakışmış. Mesela bayram konseptinde en kolay kaçılacak şeker bayramı, kurban bayramı bana göre.
Evet.
Hani işte Cadılar Bayramı var, işte öğretmen olan.
Sen de iyi ki iki yumurta boyadın ya.
Ya yumurtasında değil, merak ettiğim başka bir şey. Allah'ım hemen niye bozuyorsunuz beni ya? Vallahi burada ağlarım.
Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Ağlarsan ağla, bana ne be?
Ben de elime bir yumurta sepeti alsaydım, maviye boyasaydım, Paskalya'ya gidiyorum deseydim şey mi olacak, yaratıcı mı olacaktı?
Başka bir şey soracağım. Hayır o değil. Nur an, anlam dinlemiyor ki, olay o değil. Mesela bayram konseptlerin içinde normal bir kurban bayramı yapmasan ne yapardın? Ben onu merak ediyorum.
Sana ne, ne yaparsa yapardı.
Normal bir kurban bayramı yapması.
Şeker bayramı yapardım.
Ne?
Şeker bayramı yapardım.
Hayır bay, aşkım bildiğimiz bayramlardan yani bir elbise giyip gelme harici.
Benim bildiğim şeker bayramı, e,
E, ne
Nur cadı gibi
kurban
Kabotaj bayramı.
yapardın?
cadı gibi gelseydi.
Kabotaj bayramı yapardı.
İşte ne yapardı merak ediyorum.
Efendim?
Sen böyle o e, konseptler içinde
Bak güzel konseptine bir şey demiyorum.
Aşkım ben böyle her yere giderim zaten.
Kıyafeti de çok güzel yakışmış.
Masallah masallah.
Sadece ne uydururdun? Hani bazen şey diyorsun ya.
Uydurmazdım.
Hani
Şeker bayramı tercih ederdim aşkım. Yani bir Paskalya, bir cadı falan değil.
çok farklı.
Sizin tercihleriniz şahane gözüküyorsunuz. Ben Ramazan olmazsa kurban, kurban olmazsa Ramazan.
Elif hadi inşallah hadi. Hadi. Hık diye gideceğim.
Hani mesela konsept yapsan ne yapardın onu
Az kaldı zaten Hakan Bey.
Çocuğum büyürse,
Yolun
merak ettim.
o zaman da bir program olursa belki yirmi üç Nisan falan filan uyarlarım ama şu an
yarısını geçtim.
İşte onu merak ettim en başka ne yaparsın diye.
için.
Sen de bir yirmi dokuz Ekim'de giderdik siyah, böyle beyaz, kırmızı.
Funda, bunu gerçekten kaç yumurta var sepetinde?
Saymadım.
Sayar mısın benim için? Kız say.
Bil.
on beşli. Micim.
Kim on beş dedi?
Hayır hayır, koli alıp onu mu şey yaptım?
Sayamıyor da yardım.
Oha on beş var orada kat. İki kere sordum.
E tamam işte küçük yumurta aldım marketten.
Birini İvana Hanım kırdı, on altı, bir tane daha kırdık, on yedi toplam.
on yedili almış. Aa pardon, iki de evden eklemiş dolap.
Peki bir havuz bir musluk tarafından üç saatte doluyorsa
Bana hiç bunlarla gelmeyin. Bana parayı verin harcayayım, hesaplayamam ben.
bana şunu söyle. Yani o on altı tane yumurta mı sana bu sonsuz özgüveni verdi?
Özgüven değil. Şimdi ben şunu anlamak istiyorum.
Ne?
Ben tarzını Nur'un beğeniyorum. Bunu her zaman söylüyorum.
Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan?
Olay, ay vallahi kendimi keseceğim. Olay yumurta değil.
Hadi, hadi inşallah.
Bazen şey diyor ya hani ben kapalıyım ne bekliyorsunuz hani çok fazla konsept yapmıyorum hani kendime yakışanı giyiyor geliyor.
Öyle bir dünya yok.
Hayır diyor bir iki kere dedi. O yüzden dedim ekstra konsept olsa ne yapabilirdim
Dün de saat takmıştı ya.
Kim?
merakımdan sordum seni irdelemiyorum.
Funda bayağı öve öve söyledi yaratıcılığını.
Çünkü çok güzel gözüküyorsun.
Aa, duyamıyorum ki, şimdi söyle.
Öve öve söyledi saat taktığı yaratıcılığını onun gibi. <laughs>
Kapalı olan bir hanımefendi de malefiz olabilir mesela. O bonesini takıp da o boynuzu takabilir.
Neyse Nurcuğum gel sen buraya. O cadı kazanından çık.
Geleyim ay, beni inanılmaz beğendiler, şaşırdım. Merhaba.
Bakalım biz beğendik mi?
E tabii önemli olan bu taraf.
Aslan.
Hakan sensin.
Tamam.
Bugüne kadar en güzel göründüğün hal. Renk sana çok yakışmış, eşarbın çok uyumlu, küpelerin çok güzel, makyajın çok güzel. Ama o tulumdan nefret ettim ben.
Şu, şu falan.
Korkunç bir şey, korkunç bir şey. Her tarafında bir şey var. Üstündeki parça çözülüyor mu? Hayır, arkaya atsana onu bir.
Arkadan bağla.
Beli sıkışabilir, sıkılabilir biraz.
Bırak bana bir. Keşke uzun olsaydı biraz da.
Daha modern oldu şimdi.
Hani eee, lütfen kendine bir bak hani eee, izlerken programı.
Şöyle mi?
Evet, hani şimdi şimdi daha modernsin, daha güzel görüyorum seni. Daha vücudunun formunu görüyorum. Ee, o biraz alaturka ve çok old fashion bir modeldi. Ee, kafan hala karışık. Ben senden çok daha fazla şey bekliyorum. Ama dediğim gibi renk, makyajın, eşarbın, oradan o küpenin parlaması çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Nur.
Hoş buldum.
Kaynana nasıl?
İyidir, Doruk kuşa bakıyor. Beni de izler kendileri. Öpüyorum.
Aa, görüşüyorsun kayınvalidenle.
E tabii, arada çocuk var, kendilerini
İyisiniz.
E tabii.
Tabii.
severim.
Aferin sana.
Bence de öyle olmalı. Ee, mavi, e, saks mavi. Değil mi? Saks mavi de yakıştı. Renk olarak Hakan dediği gibi tamamen katılıyorum. Pantolonun paçasında sana biraz uzun kaldı. Yani boyun paçası. Onu biraz daha kısaltmak gerekiyordu.
Şimdi kısalttım işte ben.
Ha.
<laughs> Belden aldım.
Kestin için biraz yukarıya kalktı. Ya şimdi bu tarz şeyleri seçtiğiniz zaman da mutlaka kendinize vücudunu tiplerine göre seçmelisiniz. Bu tulum senin e, omuzları da dar gösterdi. Mesela bir vatka dikseydin çok çok daha iyi olurdu.
Unuttum.
Hem de geniş hem de daha modern, daha maskülen halinde e, yaratabilirsin bu tulumu. Kötü değil ama biraz çalışması gerekiyordu üstünde. Ondan dolayı sizin yaratıcınız çok önemli bu yarışmada. Yaratıcı olmalısınız. Aşarp bağlamı şekili bayıldım. Makyaj yerinde. Belki farları fazla yaptın. Biraz daha az yapsaydın daha iyi olurdu. Ama bütün olarak baktığımda evet kayınvalideyle böyle bir kahve elinde getir, yani getirebilirsin ya da ne yapıyorsun bilmiyorum orada. Durum nedir? <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Durumlar karışık.
Durumlar karışık aynen.
<laughs> Karışık. Çanta da sevmedim. Çanta da olmadı o çanta. Tekrar böyle saks mavi çanta ile gelmelisin. Çünkü artık hareketlisin. Eşarp, taşlar, yani küpeler, rugan ayakkabı. Öyle.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Kolay gelsin bu arada.
Sağ olun. <laughs>
Hoş geldin Nur.
Hoş buldum.
Siz böyle kayınvalidenize eli boş mu gidiyorsunuz gittiğiniz zaman? Bir çiçek, bir bir şey.
Helal be, al işte gelin.
Hadi birazcık da ben tribünlere oynayayım ya.
Al gelin.
<laughs>
Vallahi çok haklısın.
Hem de bayramda.
Ee, boş gidiyorum.
Çok
Alacağım onu.
Evet, şimdi bayramda mesela hani sen konuş, ben
haklısın.
Özür dilerim.
susayım.
Aradım onu. Dedim ki hazırlan, seni alıyorum. Gidelim güzel bir yerde.
Öyle bir şey yok. Bir kutu çikolata.
<laughs> Ama genelde öyle yapıyordum.
Hayır, şimdi bayramda madem bir konsept zaten normal bir günde gibi gelmişsin.
Tebrik ediyorum Aslan.
Hani şimdi bir bayram konsepti var. En azından eline e, o çanta yerine <laughs> mesela bir çiçek ya da ne bileyim bir çikolata, ya o bir konsepte bir renk katardın, öyle bir şey.
Çiçek.
Bir de kayınvalidene gidiyor, bir de yeni, yeni gelinsin.
Aa, hiç unutmaz kayınvalide, bence yemez.
Yani asla, asla.
Asla.
Ay hiç gitmedim ama yani üç sene evde
Blackliste yani. Siyah liste direkt.
Hadi oradan be, konuştukça batıyorsun.
kaldım. Hiç elimde bir şeyle gitmedim.
Gideceksin. O senin ayıbın.
Acaba içten içe kızmış mıdır bana?
Onun için eski.
Ondan mı
Hayır.
Olabilir.
boşandın acaba? <laughs>
<laughs>
Başka türlü ben telafi ediyordum.
Onlar kıymetli.
Ee, yani ben işin şakası bir yana gerçekten öyle bir şey beklerdim şu anda bu konsept olduğu için.
Doğru söylüyorsun ama.
Evet, hiç düşünmedim
Bayram konseptine
Kesinlikle.
gerçekten.
uygun bir şey göremiyorum diğer günlere fark, yani farklı olarak. Ee, ama baktığımda kötü gözükmüyorsun. Ee, benim de beğendiğim kıyafetlerinden biri bu. Ee, Hakan tabii ki bambaşka bir yorum kattı ve tamamen yani e, alaturkalıkla modern olmak arasında o kadar ince bir çizgi var ki yani e, bunu her seferinde bence sen bir aynada sorgulaman lazım. Eğer kendin cevabını veremiyorsan bir bilene sorman lazım. Çünkü gerçekten çok ince bir çizgi ama onu yakalarsan da burada çok güzel gözükürsün. Ben bu şekilde düşünüyorum ama baktığım zaman asla kötü gözükmüyorsun. Rengi ben de sana yakıştırdım, küpelerini çok beğendim. E, makyaj konusunda şimdi kadınlar konuşuyor. E, daha önce de belirtmiştim. Bu geçişli farlar çok benlik değil. Ee, hani mavi giyindiniz mavi far, kırmızı giyindiniz kırmızı far falan. Çok öyle okey değilim ama e, sen de...
Aa lütfen, Funda Hanım öğretti ya bize az önce. Pembe ise pembe ise pembe.
Hem de ayaklara kadar pembe.
Gönlüm sende.
Çünkü bence o far, o geçişli ve aynı renk far da biraz alaturka geliyor bana. O yüzden farklı bir e, ton deneyebilirsin ama dediğim gibi totalde kötü gözükmüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi sana puanımı veriyorum o zaman.
Ben de beş puan.
Ben de aynısı.
Benden de bir beş.
Benden de bir beş.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
on beş puanla yerini alabiliriz seni. Hemen bir puanları hatırlatmak istiyorum. Funda on yedi puan aldın. Hayret.
Sağ ol aşkım.
Damla on bir puan aldın. Melis on sekiz puan aldın. Aslan yedi puan aldın. Ağlama. Yarın büyüyünce geçer <laughs> büyü.
Aa, Hakan Bey, çantamı getirdiniz mi?
Ay unuttum biliyor musun? Allah kahretsin. Beni rezil ettiniz. Sen en kötü bana ofise gel, ofisten vereyim ben sana.
Olur, gelirim Zeynep.
Nur on beş puan aldın ve Gizem yirmi altı puan aldın.
Teşekkür ederim.